Yanarken insanlar beş kilometre ileride yukarıda kayak yapılan dünyada neresi var?
Toroslar'da, evet.
Toroslar'da. Yani bizim yeter ki kaynakları efendim beş yıldızlı otellerimizde çöpe atılan yiyeceklerle Türkiye'nin yoksulları zaten doyar.
Evet. Ona imkan vermemek lazım.
Bunu, bunu iyi denetleyerek, Türkiye'de adil bir vergi sistemi oluşturarak, adil bir vergi sistemi oluşturarak, vergide ataleti sağlayarak, sigorta primlerinin şeyini düşürterek, Türkiye'de değişik istihdam olanakları yaratarak öncelikle insanlarımıza biz hedefimiz şu.
Evet.
Biz insanlara balık vermeyeceğiz. Balık tutmayı öğreteceğiz.
Evet.
Önce gençlerimize iyi, önce meslek sahibi yapacağız. Onların meslek okullarını düzenleyeceğiz. Onların kendi yaşamlarını sürdürecek bir meslek, altın bilezik olmalarını sağlayacağız. Ve bunun dışında işsiz, işsiz kalırsa, her şeye rağmen yoksul kalırsa, her şeye rağmen sigorta kapsamı dışında kalırsa o insanlara da e, akşam üzeri evlatlarına çorba kaynatacak parayı vereceğiz.
Evet, bu emeklilerle ilgili de nedir e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, belirlediği orada hedef? Emeklilere gereken e, zamın yapılmadığı, işte emeklilere gereken e, paranın verilmediği, maaşın verilmediği hep söylene gelir, hep e, anlatıla gelir. E, mesela siz nasıl buluyorsunuz emeklilerin durumunu şu anda ve ne nedir emeklilere verilecek olan?
Efendim e, bakın emeklilerle ilgili bizim e, kırk bir sözümüzün sekizinci maddesi emeklilerle ilgili.
Yani sekizinci madde emeklilerle ilgili.
sekizinci maddesi emeklilerle ilgili.
Evet. Ne diyor orada mesela? Evet.
Şimdi bakın burada e, hemen size emeklilerimiz gençliğinde çalışan, üreten, alın teri döken, bu ülkeye vergi veren, emekli için prim veren, bunun karşılığını emekli olduğunu layıkıyla alması gereken vatandaşlarımızdır. Hmm. Emeklilerimizi düşürüldükleri ikinci sınıf vatandaş konumundan kurtarmak en önemli önceliklerimiz arasındadır. Bunun anlamı şu.
Evet.
Biz, ben emekli sandığı emeklisiyim.
Evet.
Öğretmen emeklisi. bin yüz lira emekli maaşı alıyorum.
Evet. Evet.
Abim benim Tarım Bağkur emeklisi dört yüz elli lira alıyor.
Evet.
S S K emeklisi bir kardeşimiz yedi yüz lira alıyor. Biz devlete hepimiz aynı primleri ödedik. Benim maaşımdan kesildi. Abim çalışarak, çiftçi kardeşim çalışarak ödedi. E, S S K emeklisi kardeşimiz de fabrikada çalışırken maaşından kesildi.
Mesela bir yıl boyunca emekliye verilen zam e, nedir mesela?
Evet.
Emekliler memnun mu bu verilen zamdan?
Yani efendim memnun olması mümkün mü? Şu anda e, emeklilerimizin büyük bir bölümü bir defa yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Türk İş Sendik Konfederasyonu yaptığı araştırmaya göre şu anda yoksulluk, dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı iki bin lira.
Evet.
iki bin dört yüz lira.
Onların hiçbiri o parayı almıyor.
Yani şimdi, e, şimdi biz e, Türkiye'de bir defa şunu kaldıracağız.
Evet.
Öncelikle onu ifade edeyim. Tarım Bağkuru, S S K emeklisi, emekli sandığı emeklisi arasındaki maaş farkını kaldıracağız. Herkes adil ve Türkiye'nin milli gelirinden hak ettiği payı alacak bir sistem, intibak yasasını çıkartarak bunu kaldıracağız. Emekliler arasındaki eşitsizliği kaldıracağız. İkincisi, emeklilerimize milli gelirden Türkiye'nin e, söylüyoruz e, ortalama kişi başına dövülen gayri safi milli hasıladan on bin dolar olmuşuz. E biz emekli olduğumuzda beş bin dolardı. Bundan gerekli payı alıyor mu emeklimiz? Almıyor. Onu da yansıtacağız.
Makas açılıyor.
Genel Başkanımız bizim şunu söylüyor.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında emeklilerimize milli gelir artışından gereken payı vereceğiz diyor orantısal olarak. E bugün şimdi siz, ben emekliyim, e, bizim aldığımız kırk lira zam.
Evet.
E kırk lira Türkiye'de e, kırk liraya ne alırsın?
E canım işte enflasyon da düşük, onun için biz enflasyon kadar veriyoruz diyorlar.
Bakın efendim,
Evet.
efendim iki bin iki yılında iki bin iki yılında bir kilo ekmek bir lira, bir lira sıfır nokta iki kuruş. iki bin on bir yılında şu anda bir kilo ekmek iki nokta on iki lira. Bakın iki bin ikide bu durum bu. Ekmekte şu andaki durum bu. Yani yüzde yüzden fazla bir artış var ekmekte. Emekli maaşları maalesef aynı ölçüde değil. Şimdi emeklilerin Türkiye'de dokuz milyon emekli yaşıyor.
Evet.
Emeklilerimizin bir defa milli gelirden gereken artışı yapmamız şart ve intibak yasasıyla bu şeyi, haksız durumu ortadan kaldıracağız. Türkiye'ye söz veriyoruz. kırk bir sözden bir tanesi emekli intibak yasası çıkaracak. Emeklimiz rahat bir nefes alacak.
Evet. Yani e, emeklilere e, mesela bir yıl içinde, son bir yıl içinde verilen e, zam oranıyla enflasyonun dahi altında diyorsunuz.
Enflasyonun dahi altında kesinlikle.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında enflasyon oranında zam yapılacak. Artı milli gelir artışından orantılı olarak da onlara refah payı zammı da yapılacak. Bunu mutlaka sağlayacağız.
Evet. Evet. Peki e, bunun dışında gerek genel manada e, yedi sekiz dakikalık bir zaman dilimimiz var. O, onu da hatırlatayım da ona göre vurgulamak istedikleriniz vardır özellikle içinden seçip.
Aha.
E, hem genel manada hem Balıkesir anlamında e, belirtmek istedikleriniz neler mesela, söylemek istedikleriniz?
Ee, efendim, e, öncelikle Türkiye'de e, Lazı, Çerkezi, Kürdü, Gürcüsü, Arnavut'u, Alevisi, Sunnisi, biz hepimiz e, büyük bir ailenin, büyük bir çınar ağacının kollarıyız, dallarıyız. Hangi partiden olursa olsun. A K P'nin yaptığı gibi biz Türkiye'nin önüne bir anayasa dayatmayacağız. Türkiye'nin anayasasını on iki Eylül faşizminin anlayışından uzak, gerçek bir demokrasi anayasası mutlaka sağlayacağız. Ve bu anayasayı hazırlarken de C H P olarak biz yaptık siz kabul edin demeyeceğiz. Türkiye'nin bütün farklı kesimlerini, siyasal kesimleri, sosyal kesimlerini, herkesi kapsayacak, herkesi kapsayacak bir anayasayı mutlaka çıkartacağız. Türkiye'de şu anda herkesin korktuğu korku imparatorluğuna son vereceğiz. Türkiye'de gerçek bir basın özgürlüğünü, gazetecilerin korkmadan yazı yazdığı, sağcısını solcusunu, kim olursa olsun. Hiçbir gazeteci yazdıklarından dolayı Türkiye'de tutuklanmayacak. Bakın Türkiye bugün açık cezaevine dönüştü neredeyse. altmış altı gazeteci tutuklu, iki bin gazeteci hakkında soruşturma yapılıyor.
Türkiye tarihinde basına görülmedik vergi cezaları kesildi. Basın susturuluyor. Bu ülkenin en cesur gazetecisi olarak bildiğimiz Uğur Dündar bile Türkiye'de diyor doğru gazetecilik yapmak cesaret isteyen bir iş haline geldi. Türkiye'de basının özgür olduğu, insanların özgür olduğu, telefonların dinlenmediği, herkes telefonların dinlendiğinden korkuyor. Bir korku imparatorluğu yaratıldı. Türkiye'de herkesin rahat nefes alacağı gerçek bir demokrasiyi, eksiksiz bir demokrasiyi mutlaka kuracağız. Telefon dinlemelerine son vereceğiz. Özel yetkili mahkemeleri kaldıracağız. Türkiye'de yargı birliğini sağlayacağız. Herkesin eşit muamele gördüğü, herkesin aynı yargıya tabi olduğu bir yargı sistemi yaratacağız. Gerçek bir yargı bağımsızlığını ve hukukun üstünlüğünü mutlaka tesis edeceğiz. Özel mahkemeler C H P iktidarında kaldırılacak. Bugün gazeteciler yazılmamış kitaplardan dolayı içeri atılıyor. Pardon diyene kadar altı ay geçiyor, altı ay tutuklu. Tutukluluk sürelerini mutlaka sınırlayacağız. Asliye cezalık suçlarda dört ay, ağır cezalı suçlarda altı ay tutukluluk süreleri devam edecek ve Türkiye'de gerçek bir demokrasiyi mutlaka yaratacağız. Türkiye'de insanların iş sahibi olduğu, aş sahibi olduğu ve istihdama yönelik bir projeyle Türkiye'de herkesin rahat nefes aldığı, efendim Türkiye'de yandaşlığı kaldıracağız. C H P iktidarında efendim şu esnafımız şu partiden, bu esnafımız şu partiden, şu gazeteci şucu, bunu da kaldıracağız. Herkesin kendini bu ülkenin birinci sınıf insanı hissettiği, herkesin değer bulduğu bir siyasi anlayışı Türkiye'de yaratacağız. Çok önemsediğimiz dokunulmazlıkları mutlaka kaldıracağız. Bakın biz Ankara'ya gittiğimizde bize C H P adayları olarak bizde ilk imza atılan taahhütname dokunulmazlıkları kaldırmakla ilgili bizden taahhütname aldılar Ankara'da.
Aday adaylığı.
Aday adaylığı sürecinde bizden taahhütname aldılar.
Evet.
Biz Türkiye'ye şunun sözünü veriyoruz. Ben Namık Havutça olarak asla dokunulmazlığın arkasına saklanmadan, ihaleye fesat karıştıran, hırsızlık, rüşvet, irtikap, zimmet ya da başkalarına menfaat temin etmek, ihaleye fesat karıştırmak, bunlardan Türkiye'de ilgili herhangi bir adı şaibeye karışan gidecek bağımsız yargı mahkemesinde hesap verecek. Dokunulmazlığın arkasına saklanmak yok. Türkiye'de biz dokunulmazlık sadece düşünce özgürlüğü anlamında olacak. Kürsü dokunulmazlığı olacak.
Kürsüde bir de mecliste kürsü dokunulmazlığı.
Ve seçildiğimiz takdirde ben Balıkesir halkına mal beyanımı açıklayacağım.
Evet.
Ve bunu periyodik olarak mal beyanımızı Türkiye'ye şeffaf bir şekilde, siyaset şeffaf olacak. Ve şu da çok önemli. Bu ülke kavgalardan çok çekti.
Evet.
Bizim gençliğimizde sağcısı solcusu. Aynı köyden çıkmış, biri çobanın çocuğu, biri sığırtmaçın çocuğu.
Birbirlerine girdiler. Evet.
Yani biz Türkiye'de peki demokrasi problemlerini hallettik mi? Türkiye birinci sınıf demokrasiye geldi mi? Bunu da sağlayacağız.
Biz demokrasilerde herkes kuşun iki kanadı vardır. Sağ kanadı, sol kanadı. Türkiye'de sağcı görüşte olacak, solcu görüşte olacak.
Muhalefet olacak.
Ve biz ve biz birbirimizi saygıyla, sevgiyle dinleyeceğiz ve halka kendimizi anlatacağız.
Evet.
Artık barışın siyasetini yapacağız Türkiye'de.
Peki Namık Bey, şimdi iki üç dakika zamanımız kaldı da onu da isterseniz şöyle değerlendirelim. Şimdi son bir sorum mutlaka olacak da. Şimdi e, siz tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin konumu itibariyle, bundan önceki e, milletvekili sayısı itibariyle de siz seçilebilecek bir yerdesiniz ve büyük bir ihtimalle e, görünen o e, çünkü e, meclise gideceksin. Neye ilk önce e, Balıkesir'le ilgili, tabii kendi bölgenizde var ama önemli e, Balıkesir milletvekilisiniz. E, nedir düşünceniz? Oraya gittiğinizde ben özellikle bu konu üzerinde çok durmak istiyorum dediğiniz bir